Şimdi soruyu okuduğunuzu varsayıyorum. Şurada şart cümleleri önemli benim için. Rafların her birindeki kitapların toplam satış fiyatı birbirlerine eşit ve 200 TL ile 250 TL arasındadır demiş. Buna göre bu rafların kitap konulan bölümlerinin uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bir tane kimya kitabı 12 TL'ye, bir tane fizik kitabı da 16 TL'ye satılıyormuş. Bunların satış fiyatları birbirine eşitse demek ki 12 ile 16'nın ekokunu bulmamız gerekir. 4'e böldüm 4, 3, bir 3'e bir de 4'e bölünce 1'e 1 oldu. Ne oldu? 48 TL oldu. Yani kimya kitaplarının ve fizik kitaplarının satış fiyatı en az 48 TL, 48 TL olabilirdi. Ama şart cümlesi var. Ne diyor? Satış fiyatı birbirine eşit ve 200 TL ile 250 TL arasındadır. O zaman 48'in katlarını almak durumundayız. 48'in 4 katını alsak 32, 192 olur, olmaz. 5 katını alsak sanki oluyor. 5 kere 8 40 oldu. 5 kere 4 20, 240 TL oldu. Evet, demek ki kimya ve fizik kitaplarının toplam satış fiyatları 240'ar TL'dir. Bunu bulduk. Bana neyi soruyor? Bu rafların kitap konulan bölümlerinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi ben diyorum ki bir tane kimya kitabı 12 TL'ye satılıyormuş. Buradaki toplam kimya kitaplarının toplam satış fiyatı 240 TL. O zaman 240'ı 12'ye bölersem kitap sayısını bulurum. 24'ü 12'ye bölersem 2, bir de 0 var. Ne oldu? 20. Demek ki burası 20 tane kimya kitabından oluşmuş. Bir tane kimya kitabının genişliği ne kadar? 18 santimetre. O zaman 18 ile 20 tane kimya kitabı olduğu için 18 ile 20'yi çarpabiliriz. 0'ı görmeyelim. 2 çarpı 18 36, bir de 0 var. 360. Doğru cevabımız Ceyhan.